Sevgili Başaklar, bu hafta beslenme haftası. Özellikle diyet yapan Başaklar varsa bu hafta iştahınız çok açılabilir. Diyetisyenlerinizle, yaşam koçlarınızla aranız bozulabilir. Eğer diyet yapmanızı gereken bir sağlık probleminiz varsa bu hafta kontrolden çıkabilir. Aman dikkat diyoruz. Diyabet hastasıysanız, eğer bir kolesterolünüz varsa ya da kalp rahatsızlığınız varsa aman dikkat diyoruz. Bu hafta beslenme haftası dedik. Duygusal anlamda da beslenme yaşayacağınızı düşünüyorum. Çok fazla yoğun şekilde duygularınız artışa geçebilir. İnanılmaz derecede aklınız karışabilir. Dikkat dağınıklığına sebebiyet verir. Bunlar sizin işinizde bir şeyleri atlamanıza ve mahcubiyetinize neden olabilir. O yüzden buna dikkat ediyoruz sevgili Başaklar. Bu hafta bir de para noktanızın da çok açılacağını düşünüyorum. Bereket var. Güneş Akrep Burcu'na geçti. Su sizi besleyecek sevgili topraklar. İşle alakalı yeni girişimler yapabilirsiniz. Teklifleriniz artabilir. Her ne kadar hayatınızda kargaşalar olsa da, duygusal yönünüz çok ağır bassa da mantığınızı biraz kullanacaksınız. İş disiplininizi sakın elden bırakmayın. Gelecek teklifler, gelecek tekliflerin hemen hayata geçmesiyle birlikte gelecek paralar, anlaşmalar söz konusu olabilir. O yüzden bu hafta çok iyi değerlendirmenizi istiyorum. Hafta sonu bile işinizde haşır neşir olabilirsiniz. Çok fazla bu yönde de aktif olacağınız için aman abur cubur yemekten kaçının, kilo alma problemiyle karşı karşıya kalmayın.